Bizi açık ve net bir şekilde emperyalizmin tetikçiliğine ve taşeronlarına soymuş ve bizi bir savaşa götürüyor arkadaşlar. 2003 yılında Irak'a yapılacak olan müdahalede o gün parlamentoda olan başta Türkan Miçoğlu arkadaşımız dahil olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri o tezkereye aslanlar gibi direndiler ve 2003 yılında Türkiye'nin Irak'a girmesini engellediler. Hep birlikte engelledik. Onlar mecliste direndiler, bizler de sokaklarda Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda direndik ve savaşa hayır dedik arkadaşlar. Ve bizim askerimiz oraya gitmedi ve kardeş kanı akıtmadık arkadaşlar. Ama şimdi bu ülkenin başbakanı açık ve net bir şekilde savaş çığırtkanlığı yapıyor. Savaş istiyorum diyor. Çünkü oradan gelecek sıcak paralarla Türkiye'nin ekonomisini çevirmek ve Türkiye güllük gülistanmış gibi bir havayı yaratarak bu iktidarını 2023 yılına kadar götürüp 2023 yılında Cumhuriyet'ten hesaplaşmak istedi. Karar sizin. Karar bizim. Ya bu hesaplaşmaya karşı duyarlı olacağız, saflarımızı sıklaştıracağız, el ele kol kola omuz omuza girip bu savaşa karşı hep birlikte direneceğiz veyahut da Mussolini İtalya'sında faşizmin iktidara geldiği gibi iktidara geldiklerinde önce komünistleri, sonra sosyalistleri, sonra sosyal demokratları, sonra merkez sağcıları, kilise papazına sıra geldiğinde artık parmağını kaldıracak, sokağa çıkacak kimse kalmamıştı arkadaşlar. Bu nedenle bizim hepimizin daha fazla birliğe, daha fazla bütünlüğe ve birbirimize ihtiyacımız var. Kongrelerde, ön seçimlerde yarışlar olabilir. Olabilir. Ama bunların da bir sınırı olmalı gerekir. İki dönemdir belediye başkanı yönetiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi bizim elimizde. 30 ilçenin 28 tanesi bizim elimizde. Belediye başkanlarından memnun olabiliriz, olmayabiliriz. İşimizi çözebilirler, çözmeyebilirler. Kızımızı işe alabilirler, alamayabilirler. Oğlumuzu işe alabilirler, alamayabilirler. Ama bütün bunların sonucunda biz bunları bir hesap noktasına dönüştürüp de hesap sormaya kalktığımızda yarın İzmir'i kaybettiğinizde, Balçova'yı kaybettiğinizde, Güzelbahçe'yi kaybettiğinizde, Bayraklı'yı kaybettiğinizde, Karabağlar'ı kaybettiğinizde, Konak'ı kaybettiğinizde memnun mu olacağız? Mutlu mu olacağız?
O zaman hepimizin bir kez daha düşünmesi ve bir kez daha dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yarın ağlamamak için, üzülmemek için hepimizin son derece dikkatli ve son derece soğukkanlı ve serin kanlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Birbirimizi ufak tefek hatalarımız olabilir, kusurlarımız olabilir, yanlışlarımız olabilir. Art niyetli olmadığımız sürece birbirimize her zaman hoşgörüyle bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar, benim annem Gümüşhane Kelkitli. Kelkitli. Babam Erzincanlı. Ben doğma büyüme Gülçeşmeliyim. Benim iki tane oğlum var. İkisi de Fransa'da, Fransa'nın Milhouse denen bir kentinde doğdu arkadaşlar. İki oğlum var. Orada doğdular. Ne benim annemi seçme şansım oldu, ne babamı seçme şansım oldu, ne doğum yerini seçme şansım oldu, ne de benim çocuklarım babalarını seçme şansı oldu, ne anneleri seçme şansı oldu, ne de doğum yerlerini seçme şansı oldu arkadaşlar. Oldu mu? Hangi biriniz oldu? Sistemli ve bilinçli bir şekilde kendi annenizi, babanızı, doğum yerlerinizi, inançlarınızı, mezhebinizi seçme şansınız oldu mu arkadaşlar? Doğuştan gelen, aileden gelen geleneklerle birlikte kimimiz orada doğdu, kimimiz burada doğdu. Kimimiz öyle oldu, kimimiz böyle oldu. Kimimiz şu inançta oldu, kimimiz bu mezhepten oldu. Bunların tamamı ama tamamı bizim için bir zenginliktir. Bunların bizim açısından bir ayrılık nedeni değildir. Bakın arkadaşlar, biz bir sol partiyiz ve Sosyalist Enternasyonel'in üyesi bir partiyiz arkadaşlar. Sol ve Sosyalist. Sol ve Sosyalist Enternasyonel'in üyesi olan bir partide insanların kimlikleri, inançları, doğum yerleri değil, sınıf temelli bir politikayı üretmemiz gerekiyor bizim. Bizler sınıf kardeşiyiz. Sınıf arkadaşıyız biz. Neden? Çünkü biz solcuyuz, biz devrimciyiz, biz emekten yanayız, biz barıştan yanayız, biz kardeşlikten yanayız arkadaşlar. Olmamız gereken de budur. Burada bunun tartışmasını yapmamız gerekir bu kürsüde. Bu kürsüde bunu yapmamız gerekir. Biz özelleştirmeye karşı mıyız? Özelleştirmeden yana mıyız? Tartışılması gereken budur. Biz serbest piyasa ekonomisinden yana mıyız? Yoksa devletin piyasaya müdahalesinden yana mıyız?
Biz savaştan yana mıyız? Biz savaşa karşı mıyız? Bizim tartışmamız gereken, konuşmamız gereken bunlardır. Yoksa Ahmet'in doğum yeri, Mehmet'in doğum yeri, onun inancı, Ayşe'nin doğum yeri, Fatma'nın doğum yeri, onun inancı, bunun mezhebi bizim haddimize değildir arkadaşlar. Bunu yapamayız. Bunu yapmamamız gerekir arkadaşlar. Hiç kimse, hiç kimse inançlarından ve doğum yerlerinden dolayı ötekileştirilemez. İnananlara da inanmayanlara da bu ülkede vicdani bekçiler var. Ben adam öldürmek istemiyorum. Ben askere gitmek istemiyorum diyenler var. Saygı duyacağız. Uluslararası sözleşmeler, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmeleri, Avrupa Sosyal Şartı buna cevaptır. Buna izin veriyor. İnanmayan insanlar var. Onlara da saygı duyacağız. Onların da inanmama hakları vardır ve bizim onlara saygı duymamız gerekir. Ama esasında bizim olaylara ideolojik, politik ve sınıfsal bakmamız gerekiyor. Uludere'yi hatırlayın. Uludere'de bu ülkenin devleti de her şeyde ama herkes de biliyor ki orada 5 yaşındaki çocukla 18 yaşındaki çocuk sabah katırlarla öbür tarafa giderler, akşam da katırlarla bu tarafa gelirler. Geçimlerini böyle sağlarlar. Böyle sağlarlar. Bunlar bilinir. Ama nereden emir aldıkları bizce malum. Ama bu ülkenin başbakanı kalkıp ben bu istihbaratı nereden aldım diye deme cesaretini henüz daha söyleyemiyor. İsrail'den mi aldın, Amerika'dan mı aldın deyip orada 35 tane gencecik yavruyu katlediyor arkadaşlar. Meclis kürsüsünde söyledim. Dedim ki bu 35 kişinin içerisinde olabilir ki 3 tane, 4 tane, 5 tane de PKK'de içine sızıp içeri girmiş olabilir. Olabilir. Devletin görevi, büyük bir devletin görevi bu 4 tane, 5 tane PKK'li de bunların içerisine sızmıştır diye 35 insanı katletme görevi yoktur arkadaşlar. Onun görevi, devletin görevi onu sonuna kadar takip edecek, o 4 tane, 5 tane teröristi işbaşı yapmadan önce güvenlik güçlerine teslim etmektir arkadaşlar. Adam öldürmek değildir. Devletin görevi adam öldürmek değildir. Suç unsurlarıyla birlikte adalete götürüp teslim etmektir arkadaşlar. İşte bu kadar sıkıntılı ve zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bakınız Amerika'nın arka bahçesinde, Güney Amerika'da bizimle aynı konumda olan ülkelerde, Bolivya'da, Nikaragua'da, Venezuela'da, Honduras'ta, Brezilya'da işçiler, emekçiler soldan yana rüzgarlarını estiriyorlar ve o ülkelerde sol partiler, sosyalist partiler, işçi partileri iktidara geliyor.
Şimdi bu salonda bulunanların hepsi, hepimiz 40'ın üzerindeyiz, 50'nin üzerindeyiz, kimimiz 60'ın üzerindeyiz. Geldik ve gidiyoruz. Ama çocuklarımız ve torunlarımız var. Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyen bir siyasi anlayış var. Ve giderken de bu ülkeyi laik demokratik cumhuriyeti Atatürk'ün bize emanet ettiği emperyalizme karşı, faşizme karşı mücadele ederek bu ülkeyi kurtaran bu insanlara karşı bizim namus borcumuz var arkadaşlar. O nedenle hepimizin birbirimize ihtiyacı var. Hepimizin bu genel kurullarda yarışabiliriz. 2 sene sonra, 3 sene sonra milletvekili seçimine geldiğinde burada ve burada ve burada bulunan arkadaşlarımızdan ve burada olmayan arkadaşlarımızdan çıkıp yarışabiliriz. Kimimiz listeye girebiliriz, kimimiz girmeyebiliriz. Ama ben girmezsem her şey yıkılsın demek doğru bir şey değildir arkadaşlar. Hepimiz altında kalırız. Hepimiz altında kalırız. Ama hepimiz de haddimizi bileceğiz. Musa Çam milletvekili olarak haddini bilecek. Örgütün özgürce kendi yöneticilerini seçme hakkına saygı duyacak Musa Çam. Partinin geçtiğimiz günlerde tüzük kurultayını yaptık. 26-27 Mart'ta tüzüğümüzü değiştirdik. Demokratikleştirdik. Yetmez. Yetmez. Önümüzdeki kurultayda değiştirilmesi gereken ve demokratikleştirilmesi gereken maddeler var. Artık bizler milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı, meclis üyelerimizi, il genel meclis üyelerimizi kendimiz seçmemiz gerekiyor. İki defa ön seçime giren bir kardeşiniz olarak bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı minnettarım. Ama bu seçimde aday olurken onurum kırıldı. Gidip genel başkan yardımcıların kapısında 3 saat, 5 saat bekleyip kendimi tanıtmak için onların kapısında beklemek benim onurumu kırdı arkadaşlar. Bunu istemiyorum. İstemiyorum. Ben Konutürk'te, Onur Mahallesi'nde, Fevzi Çakmak'ta, Çetin Emeç'te, İnciraltı'nda, bahçeler arasında geleyim. Delegeleri, sizleri göreyim, kendimi anlatayım. Oy verirseniz de sağ olun, vermezseniz de sağ olun. Ama gidip Ankara'da genel başkan yardımcılığımızın kapısında saatlerce beklemek çok insan onuru kırıcı ve rencide edici bir tutumdur. Ve bizler tüzüğümüzü demokratikleştirip ve bunu yapmamız gerekiyor. Buna göre hazırlık yapmamız gerekiyor. Çünkü biz kendi içimizde ve partimizde demokrasi kuramazsak, bunu yaşatamazsak, ayakta tutamazsak bizim Türkiye'de demokrasiyi biz kuracağız, biz yapacağız, kimse inanmaz. O nedenle bizler hepimiz el ele, kol kola, omuz omuza verip Türkiye'de yeni baştan solu ve sosyal demokrasiyi Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapıp Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Başka çıkış yok, başka kurtuluş da yoktur arkadaşlar. Hepinize el Duygularımdan sevgi ve saygıyla selamlıyor. Genel kurulumuza başarılar diliyorum. Aday arkadaşlarıma son